Preparat konusu, yani hayatımıza giren ve sürekli aynı şeylerin söylendiği gerçekten çok fazla ve popülariteleri değişiyor. Mesela bakın, bu hem hormon metabolizması, hem kadın sağlığı, hem bu longevity ve anti-aging denilen aslında bir suplement çöplüğü aynı zamanda. Yani bir dönem popüler olmuş.
Bu arada Dime de biz eleştirel olarak bakacağız.
Tabii ki.
Şimdi ben Evet.
İşte o yüzden bilimsel demek önemli.
Yani eleştirel bakacağız ama çok isterim ki bu dediklerini yapabilsin.
Evet, çünkü yani herkes gibi konuşursak zaten bence bir farkımız kalmayacak.
Kalmaz, evet.
Bir, merak ediyoruz. İki, hastalarımıza kullanın, denemek istiyoruz. Ve gerçekten işe yarıyor mu? Yani siz kullandığınızda da işe yarıyor mu? Biz doğru hastayı seçebiliyor muyuz?
Evet.
Bunlar bizim için gerçekten çok önemli. Ve dediğim gibi tarih çöplüğüne atılmış bir yığın preparat var. Neden? Başlangıçta popüler oldu.
Evet.
Herkes bir inanılmaz oldu.
Her şeyin çözümü.
Her şeyin çözümü oldu ama daha sonra ya yan etkileri çıktı ya faydası görünmedi Veya biz şunlara cevap bulamadık.
Görünmedi.
Ne kadar kullanacağız? Ne kadar kullanacağız?